Hadi ilerleyelim. Hadi ilerleyelim.
La, mühabir mi oluyorsunuz?
Kim bunlar?
Evet, bunları ne için dağıtıyoruz çocuklar?
Niye dağıtıyoruz?
Ne için dağıtıyoruz?
Niçin dağıtıyoruz?
Hocam hayırdır?
Kul huvallahu ehad. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. İftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr ve ceal akibete umurana bil hayr. Tevaffena muslimen ve elhikna bis salihin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerini pak, münevver, mutahhar, mücella, aziz ruhu şerifleri için, el ve ashabı için, cihar yar-ı güzin Rıdvanullahu teala aleyhi mecmain ervahı hazaratı için, Pir-i Piran, Pir-i Ahi Evran, Muhammed Yari Ekber Yemeni, Pir-i Fenadat, Selman-ı Pak, Cömert-ü Kasap, İdris Nebi, Davud Nebi, Şeyh Şazeli, Zeynel Abidin, ve men aktaru veli cümle gelmiş geçmiş pirler ve ustadlar ervahı için, vakti salah, yevmil cuma mübarek olması için, işler güçler asan olması için, bakide kalan üstadların selametliği için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayırlı halas, vadesi tamam olanlara iman, Kur'an nasip eyle ya Rabbi.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ahval vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke ala'd derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat birahmetike ya erhamer rahimin. Cumamızın mübarek olması için dağıtılan dağım sahiplerinin ahirete irtihal eden bir cümle meftaların ruhları için uzaktan ve yakından duamıza iştirak edip el açıp amin diyen cemaat-i müslüminin bir cümle geçmişlerin ruhları için hasaten Filistin'de, Gazze'de şehit olan Müslüman kardeşlerimizin ruhları için bir an evvel bu zulmün bitip selamete kavuşmaları için, Allah rızası için.
Değerli kardeşlerim, bugün Cuma namazından sonra e, tüm ülkemizdeki bütün camilerimizde Filistin için yardım kampanyası yapılacaktır. E, zaten ilgi gösteriyorsunuz. Allah razı olsun. E, Filistin'deki kardeşlerimize e, hatırı sayılır bir şekilde inşallah ilçemizden beraberce müşterek yardım gönderelim. E, bunu hatırlatmış olalım. Hutbede yine hatırlatacağız. E, oradaki kardeşlerimize elimizle, gücümüzle, kuvvetimizle yardım edemiyoruz. Ama dilimizle dua edelim, Kur'an okuyup dua edelim ve bir de kalben e, İsrail'e buğz ediyoruz. Bunu da kalben de olsa bunu e, yapıyoruz, yapmaya devam edelim. E, ona göre duyarlı olmaya, bu konuda hassas olmaya hepimiz gayret ediyoruz. Bu vesileyle Allah razı olsun. Yardımlarınız da şimdiden Cenab-ı Hak kabul ve karin eylesin. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Filistin'deki şehitlerimizin ruhları şad olsun. Geçmişlerimizin ruhları mesrur, günahları mağfur olsun. Cumanız mübarek olsun. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Mudurnu üç dinlemede merkez. Mudurnu üç, Maka çıkışı Taşkesti yolu üzeri köyü mevkii ve orman resort için.
Öğretmenim biz de hayır alamayacağız. Biz hayır alamayacağız. Öğretmenim biz hayır alamayacağız mı? Biz hayır alamayacağız mı? Bilmiyorum oldu. Bir dakika bekle. Verirlerse alacağız tabii. Aa, o zaman yemeğimizi yer. İmran, yemek yersek öğlen yemeğine yetişmemize gerek yok. Biz rahatça geçeriz. Söyleyeceğim.
Biz sıraya gireceğiz çocuklar. Biz şu sıraya girelim.
Yemeklere bak, bili bilere bak.
Biraz sonra çıkartırsın. Şu an çıkartamayız sadece. Evet.
Ne yaptık bugün Cumhuriyet'le ilgili öğrenciler?
Hayır. <laughs> Ben konuşayım.
Çocuklar siz mi çıkardınız gazeteyi?
Hayır. Bu, hayır, bu gazete hazırdı. Biz bunu yay bastık değil mi?
Evet, bastırdık, hazırladınız, bastırdınız. Cumhuriyet.
Çocuklar lokum.
Evet.
Bak ben emekli öğretmenim ya.
Ya öğretmenimizin elini öpün bakalım. Birimiz.
Alın alın bak.
Evet hadi Cumhuriyet çocukları.
Alın. Çocuklar sonradan geldi. Ben takip etmiyorum da. Şey almadı daha ya.
Evet, sıradan gelsin hemen. Takır takır işleyelim.
İki de e, helva var. İrmik helvası seven var mı? Yemek isteyen. Yemek isteyen gelsin yanıma.
Eyvallah.
Muhammed Kemal. Muhammed Kemal oturuyorsunuz. Öğretmenim ben. Ali Çınar otur lütfen. Oturur musun? Teşekkür ederim. Bak şurada çok poşet var bir tane. Evet, iki de helva yemek isteyen varsa yanıma gelebilir mi?
Pardon hocam.
Pilav almak isteyen varsa yanıma gelsin. Gel. Bak orada çok poşet var.
Her şeyin fazlası zarar yani. Yemek yiyorum. Ona veriyorum. Emir burada. Abi bize çok almayacağım. Kediye ver. Selamun aleyküm. Abi. Altı. Benim olsun.
Ne var bu?
Tamam gitme. Ee, ikili sıra hemen. Gösterideki ikili sıra kaç kişi eksik? Elisa nerede? Hemen ikili sıra.
Hacı emmi, bu çocuklar ne yapıyor?
Arkadaşım.
Çocuklukları.
Çocuklar ziyarete gelmişler.
Berk gel oğlum.
Siz de seksen sene önce böyleydiniz.
Okuyacaklar böyle bunlar. Memlekete hayırlı adam olacaklar.
Olacak mı?
Olacak. Hepsine Allah bir görev verecek büyüyünce bunlara.
İnşallah. Evet. İnşallah.
Hepsine Allah bir görev.
Eyvallah.
Memleketimizde
Arkadaşım.
adetimiz çok iyi. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bunlar hepsi ayrı ayrı bir görev alacak memlekete.
Ha, okusunlar bunlar. Oku. Okuyacaksın değil mi?
Okusunlar.
Ali Aksu.
Tamam.
Sen ne olacak okuyunca?
Aksu gel, Aksu gel, Aksu gel.
Polisim.
Ha, tamam.
on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Evet.
Harikayız. Yavaştan gidiyoruz. Bekleyelim.
Sen okuyunca ne olacak? Ne istiyorsun?
Öğretmen.
Heh, sen?
Ben de. Ben ana sınıfı, ee, ben ana sınıfı
Ha, ne? Tamam, oldu güzel yerlerde.
Aferin. Aferin. Siz okudunuz ne oldu?
E?
Siz okudunuz ne oldu?
Ben okudum mu? Okudum, ben bin dokuz yüz otuz kırkta okudum, kırkta. kırk sene bin dokuz yüz kırkta okudum.
Ha, ne oldu?
Gitti, kayboldu okul.
Bir şey yok.
Kalktı okulda başka yenisi, yenisi kondu.
Ha, e, emekli oldun artık.
Ha, emekli oldum, yenisi kondu okulun yerine.
Ha, iyi. Tamam. Hadi bakalım.